Evet abi benim. Yok abi ya. Gelişme yok.
Diyorum, bozulmaz görüntü.
Ha, tamam. Tamam.
İnşallah buradan sesleniyorum. Arabamın yerine sıfır bir tok verirler bana da sevindirirler beni. Ya akşam işte işten geldik. Aracı her zamanki yerine otoparka, yani kapımızın önü sayılır. Bıraktık. Normal bir şekilde evimize geçtik. Sabah baktık yerinde, bıraktığım yerde yoktu aracım. Böyle kamera kayıtlarına baktım. İşte içine bir bayan artı 3 kişi biniyor. Çalmışlar arabamı ya. Çok rahat, çok rahatlar, çok rahatlar.
Var değil mi?
Artık burada ben emniyet güçlerine güveniyorum. Aracımın getirecekleri en kısa bir zamanda. Artık nasıl gelir onu bilemem. Modeli 83 model, 131 Doğan diye geçiyor. 5 vites. Araç tamam eski olabilir ama bakımlı bir araçtı. Biz her gün yola gidip geliyoruz bununla.
Ekmek tekneniz.
Tabii yani üzerine gidip geliyoruz, onunla gidip geliyoruz. Kendi işimizi yapıyoruz biz. Yani elin iyisinden fayda yok. En iyi araba kontağı elinde olan arabadır. Bizim işimizi görüyordu bu. İnşallah bulunur. Ya şimdi görüntülere baktım. Zaten bu mahallede böyle bu kişiler dolanıp duruyor zaten. Gayet normal karşıladım ama arabaya girmelerini, yani bu zamana kadar böyle bir şey gelmedi de.
Kilitli miydi araba?
Tabii normalde kilitliydi. Bu tarafta yani biraz oynama falan yapmışlar. Aracımı bir herhalde patlatmışlar, tornavidayla falan patlatmışlar.
Hı hı.
O şekilde almışlar arabayı. Kadın geliyor, arkasından işte erkekler geliyor. Götürmüşler. Sabahtan beri işte bu saate kadar bayağı bir gezdik. Emniyet güçleri de dolaşıyorlar, arıyorlar sağ olsunlar. İnşallah sizin aracılığınızla da bir faydası olur.
Şuradan değil mi?
Bulunur aracımız yani.
Evet abi benim. Yok abi ya.